Geliyor. Gelsin. Tamam, Kemerli Taş.
Orası en yüksek Kaçkar Dağı. Bu taraf Beşparmak Dağları.
Halay kafilesine de katılmak istiyorum ama <laughs> burası muazzam, ultra iyi bir yer. Kesinlikle gelip deneyimlenmesi gereken bir olay bu ya. Arkadaşlar herkese günaydın. Ben şu an Ayder Yaylası yolundayım. Burası Fırtına Deresi olarak geçiyor. Buradan biraz yukarıya çıktığımda Ayder Yaylası'na gidiyorum. Şuradaki yukarıdaki bungalovda kalmak isteseydim geceliğine kim bilir ne kadar ödeyecektim. <laughs> Şöyle şu derenin yanından köprüden geldim. Bu tarafa geçtim ve bu yola girdim. Burada çadır atacak bir yer arıyordum ben. Şöyle bir yer buldum. İçine girersin buranın. Akşam on iki gibi geldim buraya. Şapkamı astım. Hemen bütün ekipmanlarımı buraya koydum. Uyku tulumumu açtım. Altına matımı serdim. Ha, burası neresi diye sorarsanız bilmiyorum. Burası kimin? Neden yapılmış? Yani biri kalıyor muydu? Belli ki kalmıyordu. Bu gece kalmadı en azından. Bilmiyorum yani niye yapıldığını. Sadece vardı. Ben gördüm. Gece on iki gibi artık bu saatten sonra buraya kimse gelmez diye düşündüm. Şurada bir aile var, görüyor musunuz? Şurada kumsal tarafında oturuyorlar. Az önce ben dereye indim elimi yüzümü yıkamak için. İndim, geri çıktım, geldim buraya. Arkamdan abi gelmiş. Sen dedi buralardan değilsin herhalde falan diye biraz sohbet ettik. Öyle anlattım durumu falan. Hemen bana kahvaltılık bir şeyler hazırlayıp getirdi. Çay, peynir, simit vesaire getirdi. Çok sağ olsun. Nasip dedikleri böyle bir şey mi diye düşündüm. Bugün Ayder Yaylası'na çıkacağız birlikte. Bakalım yolculuğumuz nasıl geçecek. Görüyorsunuz ki beklenmedik şeyler oluyor. <laughs> Karadeniz'in en sevdiğim yanlarından biri de bu. Taşlardan akan sular. Bir köşe başında aniden beliriyorlar. Aşırı iyi bir enerji kaynağı. Şöyle bir köprüye geldim. Burası birkaç yüzyıllık bir köprüymüş. Gayet güzel, yüksek bir yer. Bakın burada rafting de yapıyorlar. Bu taraftakiler gelmiş mesela. Burası var ya, çok iyi duruyor aslında. <laughs> Yenge can yeleğiyle yüzüyor. Güzel.
Nasıl?
Ben şu anda Ayder Yaylası'ndayım. Cam terasına çıktım buranın. Buranın merkezi aslında aşağısı oluyor. Şu yoldan aşağıya devam ettiğimizde Ayder Yaylası'nın merkezinde oluyoruz. Buradan yukarıya devam ettiğimizde Huser Yaylası diye bir yere gidiyor. Ben oraya çıkmayı deneyeceğim. Gidebilir miyim bilmiyorum. Saat biraz geç oldu. Buradan oraya giden olacak mı onu da bilemedim. O yüzden bir şey diyemiyorum. Vallahi bilmiyorum, deneyeceğim ya. Şu anda Ayder Yaylası'ndayım yani burayı gördük. Zaten beklediğimiz gibi turistik bir alan burası. Aynı Uzungöl tarzında. Şöyle gösterdiğimde otobüsler, araçlar vesaire.
Size şu bahsettiğim manzarayı da göstereyim. Cam terasının burada olmasının sebebi olan manzara. Vadinin ortasından bir su akıyor bu şekilde. Güzel, gerçekten iyi bir manzarası var. Dediğim gibi ama burası turistik yeri buranın. Yani gerçekten böyle yukarıdan bir şeyler görmek istiyorsak Huser Yaylası'na çıkmamız gerekiyormuş. Orası gerçekten o bulutların üzerinde duruyorsunuz ya resimlerde gördüğünüz. Onu yaşamak istiyorsak Huser'e gitmemiz gerekiyormuş. Hava açıktır umarım. Yani oraya çıkarım da hava kapalı olursa anlamı da kalmıyor. Bakalım, deneyelim. Uyarıları aldık. Buranın faunası vaşak ve bozayıdan oluşuyormuş. <laughs> Harika. Bayılırız. Havada doğru düzgün bulut yok. Burada nasıl yağmur yağıyor? Evet abicim. Burası neresi şimdi?
Burası Huser Yaylası.
Hı hı. Huser Yaylası'nda.
Bu, bu ev bin dokuz yüz yirmi üç yirmi dörtte yapılmış. O günden bugüne kadar gelmiş. Buraları hani ben yeni yaptım ama oralara eski, ta o zaman yapılıyor.
Evet.
Ağaçlar onlar.
Ha. O zamandan beri duruyor.
O zamandan beri bu ev yaylanın ilk evlerinden, ilk evi.
Hemen geldim.
Şu ağaç omuzla gelmiş dağdan buraya koyulmuş. İnsanlar getirmiş koymuş.
Evet.
Aynısı orada da var. O da on metre, dokuz metre.
Hı hı.
Yani bu ev böyle işte. Bak dolapları taştan oymalı.
Vay. Eskiden beri böyle yani.
Eskiden beri böyle. Bu yani ilk yayla evleri böyledir, yayla evi.
Hadi ya.
Şimdi yapılan yayla evi değil, sosyete evi.
<laughs> O bungalovlar falan değil mi?
Bu dolaplara elektrik yok. Bunlar muhafazalı mal koymak için, yani bozulmasın diye. Şey yani fare şu bu falan girmesin diye.
Ha. Şöyle bir de dışarıya bakalım. Dışarıda Kaçkar Dağları var dayı.
Evet.
Oraya da bakalım.
Bu taraf Kaçkar Dağları.
Ne taraf?
Bu karşı Kaçkar Dağları. Bu Kemerli Taş.
Karşısı.
O büyük Kaçkar Dağı.
Hı hı.
Bu taraf pazar tarafı sahil. Bu meşhur Kemerli Taş.
Vay. Karların olduğu yer mi?
Karların üstünde kemeri görünüyor bak böyle.
Tamam, Kemerli Taş.
Orası en yüksek Kaçkar Dağı. Bu taraf Beşparmak Dağları.
Şurası.
En yüksek orası, zirve o.
Rakımı nedir ki oranın?
dört bin küsur işte o arada. üç bin dokuz yüz elli, dört bin.
Vay be. Bu taraf?
Burası bizim verici olan yer.
Ya arkası beş parmak.
Yani Beşparmak Dağları arkası.
Ha. Müthiş, harika.
Ya seni niye vursunlar? Hem de lastiğin havasını ya.
Sen
Bir saat oraya oraya bağlayayım
Ben yok. Ben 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 seçtim.
Sen bir sus arkadaş.
Öyle yok.
Hala tabanca gösterme bana, adamına sırtımı.
Öyle yok. Söz vermişim. Tabanca için. Ben, Neyse
Evet arkadaşlar, zirvedeyim. Şu anda Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Ayder Yaylası'ndan yukarıya bir yirmi kilometre daha devam ettikten sonra ulaştığınız zirvedeki Huser Yaylası'ndayım. Şuranın zirvesi dört bin rakım gibi bir şey. Ben şu anda iki bin üç yüz rakımlardayım. Burası Huser Yaylası iki bin üç yüzlerde. Şurada tam zirvede insanlar halay çekiyor. Orası da harika bir ortam. Daha iyisi şu an gün batımındayız. Her zaman yaptığımız gibi. Gün batımını size göstereceğim. Güneş batarken bulutların kızarışını. Harikayız ya. Hadi bakalım. Evet, gün batımı bu şekilde görünüyor buradan. Hadi biraz yoldan ayrılalım. Şuradan devam ettiğimizde şuranın tepesine ulaşıyoruz. Ve ben oraya gitmeden buradan ayrılmam. <laughs> Sis bulutlarının üzerimden geçişine bakın. Şu karşısı görünüyor şu an. Az sonra görünmeyecek. Az sonra manzara da görünmeyecek ama. Hayır ya. Yapma. Gün batımı için geldim buraya. Şuradaki insanların yanına da gideceğim aslında. Halay kafilesine de katılmak istiyorum ama <laughs> burası muazzam, ultra iyi bir yer. O yüzden ayrılamıyorum ya. Şurada güneşin önünde bulutlar olmasa aslında tam kızaracak ortalık. İyice gün batımı olacak ama şu an böyle. Ona da yapacak bir şey yok. Müdahale edemeyiz. Bakın ben telefon kurdum buraya. O fotoğraflar nereden çıkıyor sanıyorsunuz? İşte buralardan. Kaçkar Dağları'ndan çıkıyor o fotoğraflar. Aslında bir küçük şöyle aşağı yürüyüş yapar mıyız? Şu uca doğru. Kaçkar Dağları yürüyüşü yapalım. Şu kayadan inersek daha rahat ineriz diye düşünüyorum. Ya burası biraz <laughs> zor gibi. <laughs> Ürpertici. Arkadaşlar şu anda Rize'nin Avusor Yaylası'ndayım. Huser Yaylası'ndan arabayla ayrıldık. Bir on kilometre başka bir yaylaya geldik. Burası Avusor Yaylası. Burada şu an şenlikler varmış. Şenliklere katılacağız. Akşam saatlerindeyiz, sekiz gibi. Burada eğlence olacakmış. Silahlar atılıyor, tulumlar çalınıyor. Horon oynanıyor falan. Bakalım yukarıda nasıl bir ortam olacak.
Yukarıya şenlik alanına çıkacağız. Hadi bakalım.
Ey.
Cana pardon, telefen yapmayın.
Serbest.
Sevicik yapmayın.
Uçakla.
Ama beni pek olan, nuska pek olan yazıktır da.
Onun için sosyal medyayı öyle kullanacağım.
Arkadaşlar günaydın. İsmail abim sağ olsun beni ağırladı. Ev böyle bir yer. Arkadaşlar <laughs> her şey var. Ama çok keyifli bir yer açıkçası. Sobanın üstünde işte yemeğimizi vesaire yaptık. Çayımızı demledik. Çok güzel bir ortamdı. Abimin şöyle bir yeri var. Hatta orayı da göstereyim. <laughs> Kendisi bu arada işe gitti. Sen dedi takıl burada. Kapıyı kilitler çıkarsın dedi. İyi dedim. Tek başımayım şu anda. Yaylada, köy evinde. <laughs> Az sonra bilgisayar kurup çalışacağım tabii. Ne yapayım bütün gün burada. Açıl artık. Heh. Şu içeriği göstereyim. Bu şekilde bir yer abi. Şöyle manzarası var. Bakın bu şey, bu gerçek keçi mi dedi artık. Öyle bir şeyden bahsetti. Bayağı gerçek bir postmuş bu. Sohbet ettik buralar hakkında. İşte buranın kışı nasıl oluyor? Kışın nasıl vakit geçirilir? Ee, dediğine göre bu kapı boyunda zaten kar oluyormuş burada. Küreyip çıkıyorsun falan. O şekilde yani kendisi işe gitti şimdi. Burası ben de etrafa bakıyorum. Burada şöyle gördüğünüz kadar hane var. Çok değil. Ben bulaşık yıkıyordum en son ya. Onu bir halledeyim ben. Ben aşağıya Güneysu'nun merkezine iniyorum. Nereye gidiyoruz buradan? Ayder Yaylası'na doğru gidiyoruz.
Arkadaşlar Huser Yaylası'ndan indim. Şu anda Ayder Yaylası'nın aşağısında bu raftinglerin yapıldığı yerdeyim. Az sonra burada rafting yapacağım. <laughs> Kıyafetlerimi giydim. Ayağımda da şöyle bir şey, plastik. Bakalım nasıl olacak. Kanka atlayış yaparız ya. Oraya kadar şey gelmişiz. İlk defa yapacağım, nasıl bir şey çok merak ediyorum. Havada biraz yağışlı, o yüzden dere hareketli. Gerçekten çok keyifli olacak. Başlıyoruz. Sen biraz rahat rahat olsana be abi.
Abi düşürürsün. Vallahi düşürürsün.
<laughs>
Mustafa bak burası çok tehlikeli bak.
Ha.
Bak bana güven.
Neresi tehlikeli?
Sen bu e, GoPro'yu diğer eline al.
<laughs> Evet, tehlikeli mi burası?
Evet tehlikeli.
E, hadi bakalım.
Dikkat dikkat dikkat, içeri otur. İçeri otur.
Oh, şaka mı yapıyorsun?
Oğlum bayağı hızlı ama ha.
Aşırı keyifli bir <laughs> olaymış ya. Bir de yağmur yağıyor ya. Çok daha güzel oluyor. Kesinlikle gelip deneyimlenmesi gereken bir olay bu ya.
Neden niye atlamıyor?
Yo yo, ben kaç para vereceğim sana?
Baba seninle biz anlaşamayacağız. Biz karakola gidelim, orada çözelim olayı.
Geliyor.
Gelsin.
Olay bu kadar. <laughs> Bu işi yaparken keyif alacaksın. <laughs> Çoluk çocuğa madara olduk burada.
Ben de ben de kendimi görmek istiyorum.
<laughs> Nereden buldun abicim onu ya? <laughs> Harika bir olay ya. Oğlum adamları adamları bindir de gidek daha. <laughs> Kardeşim sana sana çok teşekkür ediyorum. Bana yardımcı olduğu için vallahi Malik olmasaydı yapamazdım bu işi.
Ne demek? Eyvallah, teşekkür yardımcı olduğun için çok teşekkür ederim.
Çok sağ olasın kardeşim. <laughs> Çok teşekkür ederim. İşte gezginleri destekleyen adam gibi adam Malik. <laughs> Instagram'dan takip edin. Buraya kadardı. Şimdi aşağı gidip üstümüzü çıkaralım.
Buyurun Mustafa Bey.
Teşekkür ediyorum kardeşim.
Bunu uyurken yakaladım. Bunu uyurken yakaladım. Bu da bu ya var ya. Hayatta bunu tutamazsın ha dışarıda. Çakal. Malik gel abi sarılsın. <laughs>
<laughs> Tırman. <laughs>
Irmak.
Arkadaşlar video buraya kadardı. Yine her şeyi deneyimlediğimiz çok keyifli bir video oldu. Sonraki tecrübeleri kaçırmamak için abone olup zili açabilirsiniz. Bildirim gelsin. Beğenip yorum yapmak sizin elinizde. Düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşelim, olur mu? <laughs> Görüşürüz.